Bugün sizlerle Minecraft serimize devam ediyoruz. Önceki bölümde şeye başlamıştık, Minecraft'a başlamıştık iki bölüm önce. Bu videoya beş like gelirse devam edeceğimi söylemiştim. Evet, ediyorum. Ve ben video video yani videoya gelmeden önce bayağı bir kasıldım. Şöyle arkadaşlar oldum. Bayağı bayağı zor oldu arkadaşlar. Gerçekten çok zordu. Bayağı bir demir yeri vurdum. Demirmade, demircide. Daha doğrusu demircide şeyim var. Demir setim var acil durumlar için. Burada ne vardı? Buradakileri almamış, almıştık arkadaşlar. Şimdi bugün ekmek mekmek yapacağız. Yani karnımızı doyurmak için gelişimler yapacağız. Bugün ikinci bir madene gireceğiz. O maden buradan çok uzaktaydı arkadaşlar. Kömür buldum fakat benim amacım elmas, altın falan filan bulmaktı. Onları buldum. Sonra böyle üstüme böyle bir zırh yaptım. Şimdi şeye gideceğiz arkadaşlar. Şuradan kazacağım. Evet, şu, tam şuradan arkadaşlar. Kazmamızı alalım. Taş kazmamızla bismillah. Ya ben biri komşum daha doğrusu. Bunlar kürekle kazılır diyor. Bunu biliyorum evet ama küreğe gerek. Arkadaşlar yol yaptım. Tamam, en azından yol yaptık ya, sıkıntı değil. Değil mi arkadaşlar? En azından yol yapmış olduk. Acıkıyoruz. Hemen şimdi gidelim, şurada havuç vardı. Ya da biz bifteğimiz var arkadaşlar. Bifteğimiz on dört tane biftek. Ya da ben şu havuçları bitireyim önce. Biftek. Aa, havucu attım. Bismillah. Tamam, yedik arkadaşlar. Şimdi ilk olarak o orada panım var. Ha, ben öyle sanmışım. Uf, arkadaşlar biraz keselim mi? He? Aman gerek yok. Boşu boşuna dayak yemek istemiyorum arkadaşlar yani. Şimdi gidip de niye satışayım ona? Hatta golem. Golem, golemcik nerede? Ana. Golem ölmüş ya. Golem. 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 Arkadaşlar golemi kaybettik. O kadar vurmayacaktım. Şunları alayım bari ya.
Allah Allah Allah. Arkadaşlar köylüleri ben çok soymam. Yani bazen evet bunları alıyorum. Çünkü köylüler bunları yemiyor. Bir tane tohum ekeyim, ne yapayım adamlara. otuz dört tane var şimdi. Allah Allah. Ay, tamamdır. elli üç. Uuu, bayağı oldu arkadaşlar ya. Bayağı havuç varmış burada. Dur şunları da ekeyim artık. Bir stek güzel arkadaşlar. Bu hunileri nasıl koyuyoruz? Hiçbir fikrim yok. Ana! Bu huniyi besliyor muymuşuz? Dur. Bir dakika. Dur, baltamız varmış arkadaşlar. Yo. Gübreleyici. Ay ana! Havucu gübreleyiciye attık. Abo! Abi ben onu yiyecektim. Bu evde ne vardı? Oo. Anam. Bu ne be? Uf. Bunları ben koydum da. Yani bunların hepsini ben koydum. Şaşırdım. Bu kadar çok şey mi koymuştum ben ya? Neyse durun arkadaşlar. Şunları alalım. Hemen şunları giyelim de şunları şu sandığa koyalım. Bir şey olursa yanmayak arkadaşlar. Yani kaybetmek çok kötü bir şey. Kovam da vardı arkadaşlar. Ondan sonra şurada ocağımızda yakıtımız yok. <sighs> Tamamdır. Bu evde zümrüt vardı. Dur. Hemen bir zümrüt alalım. Merak ettim nasıl alınıyor. Bakın arkadaşlar ne var elimde. Zümrüt. Bakın şimdi takas diyelim. Hı hı hı. yedi tane bir tane diyor. Bir tane bundan diyor. yedi tane diyor. Neyse arkadaşlar önemli değil. Karşıyım senden bir şey alamıyorum maalesef. Bu ne ya? O, o ne ya arkadaşlar? Dur. Suyla ilgili mi acaba? Af ya arkadaşlar en sevmediğim bir şey eğik gitmek. Aa, bu ne? Ha, acil su kovası gibi bir şey galiba arkadaşlar. Şurada hatırlarsınız önceki bölümü izlediyseniz golemi kesmek için kule yapmıştım. Golem yine bana bana beni yok etmeyi başarmıştı. Helal demiştim. Bugün geldiğimiz yer olan şuradan oraya gideceğiz arkadaşlar yine. Yani yine dediğim ben orayı hatırlamamışım önceki bölümde. O buğday arkadaşlar hemen Kovamızı alalım. Oo, ilk defa bu kadar görüyorum. Normalde bu kadar büyük olmaz burası. Bu buğdayları şey yaparız artık. Artık şey tarımcılığa geçeriz. Bugün ekmek yapacağız arkadaşlar. Ekmek ekmek. Ekmeğin nasıl yapıldığına dair en ufak bir fikrim bile yok. O yüzden bu arada arkadaşlar bu benim evim. Harika değil mi? Şimdi evime gidiyor. Ah. Bir tane eşya yapma masası lazım. Şuradaki ağaçtan ağacı keselim. Arkadaşlar bu arada geçenlerde Minecraft oynarken şey tabi yaratıcı şey gördüm. Nereden geliyor ses arkadaşlar? Örümceklerden nefret ediyorum. Hiç sevmiyorum onları arkadaşlar. Nereden geliyor? Sen benim köyüme karışamazsın, tamam mı? Ben yine de bir evime gireyim de arkadaşlar. Korkuyorum şimdi bir şey yapar. En sevmediğim dur. Heh, tamam. Eksik kalmış. Şimdi kovayla girelim. Şimdi eşya yapma masamız nerede bizim? Hmm. Heh, durun ya. Heh. Bir tane eşya yapma masası. Şunu da nereye koyalım arkadaşlar? Hı, tamam. Şimdi oradan hemen kendimize güzel bir ne yapalım arkadaşlar? Ben bunu niye koymuştum? Heh. Ha, ekmek böyle yapılıyormuş. Ah, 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 tamam. Sandığımıza ekmeğimizi koyalım. Bu arada sandık dolmak üzere. Bu ne ya? Pürüzsüz taş basamak. Bu neymiş? Uuu. Güzel bir şeymiş. Şimdi bir şey merak ettim. Acaba kaktüsleri kesince su çıkıyor mu? Kılıcımla gezeyim. Sabah ama yine de ne olur ne olmaz. En yakın nerede kaktüs var? Şuradaki en yakın gibi geldi gözüme. Arkadaşlar bu arada ben bir kere deneme yaptım. Şuradaki Allah deve düşüyordum oradan. Ya hak. Şuradaki lav. Ha bu arada arkadaşlar bu serinin devam etmesi için beş like atın. Bu serinin devam etme, etmemesi için on like atın arkadaşlar. Kanalıma abone olun. Like atın. Önceki bölümde abone olun diyememiştim.
Bunun yanına yaklaşınca bir şey oluyordu arkadaşlar ama bilmiyorum. Şurada tam bakın şurada kova kovama su doldurdum. Bunun üstüne koydum. Şurada obsidyen oluştu. Taş kazmayla kırmak obsidyen biraz akı mantıksızca oldu. O obsidyen de gitti, bulamadım. Bu kötü oldu yani. Gece mi oluyor, bana mı öyle geliyor? Gece oluyor. Şu kaktüsü kıralım. Bir işe yaramadı. Gece olmasından nefret eder. Kılıcı. Önceki bölümde büyük bir savaş çıkmıştı arkadaşlar. Orada balt neden baltayla? Yani beni izleyenlerden biri neden baltayla savaştın dedi. Çünkü o anda bir anda önüme geldiler. Yani bir anda bir golem saldırıyor, bir yandan zombi saldırıyor. Ben ne yapacağımı bilemedim şimdi. O yüzden ben de böyle yaptım. Şimdi zümrüt yakıt olarak Allah de be, zümrütü yakıt olarak kullanamam ben. Korkarım. Zümrüt çünkü bulamayız başka yerde. Gece oluyor arkadaşlar. Oo. Bir tane zombi bir tane zombi mi kessek diyecektim. İki tane zombi çıktı. Yemeğimizi yiyelim. Bismillah. Tamamdır, doyduk. Kaktüs güç, güç işareti yapıyorum. He, kaktüsü de kuma koyabiliyoruz. Ya hayatımda böyle bir şey görmedim arkadaşlar. Ekimi tamam anladım. Ekimi toprağa yapıyoruz ama bunu niye koydum ben ya? Hadi ekimi toprağa yapıyoruz. Evet ama şimdi neden öyle? Ben uyuyalım arkadaşlar. Uyuyoruz. Önceki seferki gibi çok macera olmadı çok şükür. Siz açınızdan bu iyi mi kötü mü bilmiyorum. Ama benim için çok şükür denilecek bir şey. Çünkü korkuyorum arkadaşlar. Hmm, biraz kum... Aa, bu niye vurulmuş? He, ağacın altında. Ya sen kimsin? Ha sen kimsin? Ha sen kimsin? Çürük eti atalım arkadaşlar. Çürük et yemeyin sakın arkadaşlar. Bu arada domuz eti de yemeyin arkadaşlar. Minecraft'ta da olsa gerçekte de olsa domuz eti yenmez. Hemen her zamanki yerimize... Ah! Arkadaşlar evleri karıştırıyorum. Hemen şuraya geçelim. Kardeş, suya dua okuyorsan oku, tamam mı? Oku oku. Yararlı su bu. İhtiyacı olan alabilir yani, istersen alabilirsin.
Arkadaşlar bugünlük bu kadar yeterli diye düşünüyorum sizin içinse. Her zamanki görüş, her zamanki bay bay dememiz kapı önünde elimizde baltayla arkadaşlar. Görüşürüz. Sağlıcakla kalın. Elveda. Hoşça kalın. Abone olun. Like atın.